Bir adam kayıkla akıntıya ters yönde giderken şapkasını düşürüyor ve otuz saniye sonra fark ediyor. Hiç zaman kaybetmeden geriye dönerek hızını değiştirmeden şapkasını düşürdüğü yerden üç yüz metre ileride yakalıyor. Buna göre akıntının hızı kaç metre bölü? Şöyle akıntı yönümüz böyle olsun arkadaşlar. Burada düşürdüğü yer olsun. otuz saniye sonra <clears throat> fark ettiğine göre otuz A kadar burada akıntı yönünde şapka gidecek. Kendisi de kayığın hızına K diyelim. otuz K eksi A kadar yol gitmiş olacak. Burada fark etti. Şimdi buradan geriye dönüyor aynı hızla. Başlangıçta düşürdüğü yerden üç yüz metre ileride ne yapıyormuş? Bunu yakalıyormuş. Şimdi otuz K eksi A burası var. üç yüz metrede burası var. otuz K eksi A artı üç yüz metre bölü. Bu sefer geri döndüğünde kayığın hızıyla beraber akıntının hızı toplanmış olacak. Bu sürede şimdi tam şu anda hatırladığı burada fark ettiği için şapka hatırladığı zamandan bu kadar yol gitmiş oluyor. üç yüz eksi otuz A kadar. Buraya da otuz parantezini alırsak on eksi A kadar yolumuz var. Bölü. Akıntının hızına da A demiştik. Bu zamanlar birbirine eşit olacak. Burada otuzları sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar. Yalnız şurada şöyle geri alayım. Şuraya otuz parantezini alırsak K eksi A artı on olacak. Şöyle otuzları götürmüş olalım. İçler dışlar A K eksi A kare artı on A eşittir. Bunu çarptığımızda on K eksi A K artı on A eksi A kare. Şimdi buradan eksi A karelerimiz gidecek arkadaşlar. on A'lar gidecek. Eksi A K'yı buraya atarsak iki A K eşittir on K olacak. K'ları sadeleştirirsek iki ile de onu sadeleştirirsek demek ki akıntının hızı beş metre bölü saniye imiş.